Sporcuları yine mi def ettin ya?
Ee, Eray, Eray bir dakika.
E ya.
Eray bir dakika.
Heh.
Ee, dinliyor musun? altı Şubat'ta şey geliyormuş. Vibe geliyor.
Global vibe.
Global Vibe geliyor.
Tamam, ondan sonra bir daha oynarız biz.
Tekrar mı? Okey.
Hadi bakalım.
Eray tek elle bir şey diyeceğim. Bundan sonra şey oynayalım mı? Tek elle soygun vardı ya, ekip oyunu.
Başladık yine. Olabilir. Oynarım. Hadi bakalım bir Testo'yu izleyelim mi?
Aa, benim video.
Bir bakarız hocam. Belki o kedi oraya çıkmayacaktı.
Harbiden ya.
Top modu alalım, evet.
Ablası mısın?
Evet. Hoş geldiniz. Dümdüz abi.
Hoş bulduk.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyi valla senden.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hızlı bir giriş oldu.
Asfalt bulamadım ama kuzu aldım. Sever misin?
Severim abi ya.
Kuzu eti.
Eyvallah abi, severim.
Şunu vereyim abla sana.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz abi, sağ ol. Otur abi. Oturun buyurun. Pansuman yapıyorduk biz de tam.
He, duydum. Evet.
Öyle işte.
Bir yerin mi açıldı?
Ya kolumun altında e, bir yara vardı. E, yara işte yatak yarası gibi. E, o şekilde oralara pansuman yapıyoruz.
Ha.
Kremler falan oluyoruz. Pişik oluyor. Ben hep sol tarafıma yatıyorum ya.
Hı hı.
Sağ tarafıma alışmamışım. O yüzden hep sol tarafıma yatıyorum. Öyle.
Hep yataktasın.
Ya bir aydır böyle.
Kuzey Tekin hoş geldin canım.
Ondan önce e, yürüyorum. Bir sıkıntı yoktu. E, ondan sonra işte ben klima karşısında hep yayın yapıyordum.
Şuraya oturabilir miyim? Çok uzak kaldım böyle.
Otur abi gel. E, kam- işte yayın yapıyorum abi içeride odada. Klima karşısında.
Debo hoş geldin.
Böbreklerimi üşütmüşüm.
Evet.
Böbreklerimi üşütünce doktor bana antibiyotik verdi. Antibiyotik verince o da beni affedersin ishal yaptı. Günde sekiz defa sulu bir şekilde tuvalete çıktım. Ondan sonra öyle olunca da ee, işte şey ayaklarımdaki kaslardaki sıvı azalmış yani vücudumda full su gitmiş.
Evet.
Öyle olunca abi işte e, bir baktım işte iki gün boyunca gittim geldim tuvalete. Ayağa bir kalktım.
Kalkmaya çalıştım. Dizlerim hani beni kaldırmadı.
Evet, sağ üst daha iyi olur.
Üstüne çökemedim yani.
Hı hı.
Ondan sonra doktora sorduk. İşte dedi ki egzersiz, fizik tedavi, bol bol su içeceğim falan diye.
Başladın mı fizik tedaviye?
İşte başladım ama o da her seansında bin beş yüz lira para alıyor.
Bu neymiş ya?
İşte biraz bizim de benim tek gelirim TikTok'ta yayın açarak. E, annemiz altı Şubat'ta vefat etti.
Başın sağ olsun.
Sağ ol abi, dostlar sağ olsun. Babam sekiz sene önce. Ondan sonra artık bir birikimim vardı. O da gitti sağ olsun. Onur abi, Marul abi, işte bazı kişiler bana çok destek oldu maddi manevi.
Şu an destekliyorlar mı seni?
<clears throat> Destekliyorlar ama nereye kadar yani?
Evet.
Yani her şeyin bir sınırı var. Benim de birikmiş param vardı. Hani bu vergi muhabbeti için falan onları harcıyoruz. Kremler çok para tutuyor falan. Öyle yani.
Anneni hastalık sebebiyle mi kaybettin?
Evet abi. Kanserdi.
Allah rahmet eylesin.
O şekilde. Sağ ol abi, dostlar sağ olsun.
Allah rahmet eylesin.
Diyet uyguluyor musun şu anda?
Tabii diyet uyguluyorum. Bir de e, hastanede yatarken beni genel bir check-up'tan geçirdiler. Her şeyime baktılar. İşte böbreklerime, ciğerlerime. <clears throat> Her şeyimi kontrol ettiler. Allah'a şükür bir şey çıkmadı. Ona göre bana şey yazdılar. Bir tane hap, endokrin obezite hastalıkları bölümü. Ee, böyle o hapı içtiğim zaman abi mesela yemek yiyorum ya, on beş dakika sonra direkt tuvaletim geliyor falan böyle.
Hı hı.
O hap yağ yakıcı bir hapmış. Hareketsiz obez hastalarının hani diyetle birlikte
Arkadaşlar ben e, zamanında bilmiyorum bu arada o ilaçtan mı verdiler ama e, ben pankreas atağı geçirdiğim zaman ben de çok kiloluydum e, yaşıma göre. E, on beş yaşında kaçtım? yüz on kilo falan, yüz on beş kilo falandım. Bana da yağ yakıcı bir şey vermişlerdi zamanında. E, kilo vermem için. O çünkü kilo belli şeyleri tetiklediği için onu vermişlerdi. Aynı ilaç mı bilmiyorum ama. Ama yağ yakıcıydı. Doktor söylüyordu yani. İşe yarıyor mu? Vallahi ben hastaneden Mayıs ayında girmiştim. yüz on kiloydum. Çıktığımda yetmiş beşlerde seksenlerde bir şeydim ama ben pankreas atağı geçirdiğim için yemek falan da yemiyordum yani. Sıvı besleniyordum full. Hani o da etkeni var tabii. Böyle bir olay yaşamıştım. Bilmiyorum. Bana verdikleri şeyin e, ne olduğunu bilmiyorum tam.
kilo vermesini sağlayan bir hapmış.
Ama veriyorlardı.
Bayağı kilo verdim ben yani.
Senin kilon yüksek olduğu için mesela bir ayda sen elli kilo da verebilirsin. Öyle bir avantajın var.
Tabii evet. Evet abi doğru.
Kilonu biliyor musun şu an?
Şu an kilom bilmiyorum çünkü tartılamıyorum.
Tahmin etsen.
Ee, en son işte Kurban Bayramı'nda tartıldım. iki yüz on kilo falandım.
Oha.
iki yüz on.
Aynen.
Maşallah ya.
<laughs>
iki yüz on kiloyken hayatını güzel bir şekilde idame ettirebiliyorsan şu an üç yüze yaklaştın o zaman.
Yok üç yüz değilim.
iki yüz elli.
iki yüz elli falan ama onu da vermişimdir yani.
iki yüz elli.
Sen mi bakıyorsun abla?
Evet.
Neyi oluyorsun?
Ben bir şey olmuyor.
O hoş geldin canım.
Ya, anladım.
Efecan'ın kendi anlatsın.
Abi şöyle, altı Şubat'ta annem vefat etti. Yaklaşık on beş yirmi gün sonra, yani bir ay sonra Esma abla şey canlı yayınımda bana dedi ki sana bir sürprizim var dedi. Ondan sonra <clears throat> ben de ne gibi bir sürpriz olabilir ki abi dedim. Ondan sonra pek güvenemedim. Dedi ki numaranı ver falan. Ben de vermek istemedim falan işte. Sonra Instagram'dan bana fotoğraf attı. Annemin, ablamın ve benim olduğum bir fotoğrafı çerçeve yaptırmış böyle çok güzel. Hatta içeride asılı.
İshak hoş geldin canım.
Ondan sonra dedim ki abla nerede oturuyorsun dedim. Hemen burada Esenyurt'ta oturuyormuş. Ondan sonra gel abla dedim bir çayımızı kahvemizi iç falan. O şekilde bir tanıştık abi. Yaklaşık bir senedir Allah razı olsun. Hani sanki annem göndermiş gibi onu bize.
Vay be.
Yani karşılıksız bana bakıyor.
Gerçekten mi ya?
Evet.
Hep buradasın.
Bizde işinden çıktı.
Helal olsun.
Ee, bana, bu son dönemde hani bu şekilde olduğum için son bir aydır işini bıraktı. Bana bakıyor. İşte onun da evi kira şey, onu da karşılamaya çalışıyor.
Hiçbir karşılık al- almadan yapıyorsun bu işi. Sevdiğin için tamamen.
Evet. Evet tabii ki Efe'yi çok seviyorum.
Evet.
Helal olsun. Böyle insanlar da var hala.
Vallahi var abi.
Evi bıraktım geldim Efe'nin yanında kalıyorum.
Sen videoya çıkmak istemiyor musun abla?
Yok sıkıntı yok. Üstüm müsait değil onun için dedim.
He tamam.
İstiyorsanız değişirim çıkarım problem yok. İki dakika almam.
Sen kendini rahat hissetmiyorsan nasıl istersen.
Yok yok sıkıntı yok.
Bence üstünde bir abes bir şey yok şu anda.
Yok yok değişeyim ben. Olmaz.
O şekilde abi.
Allah helal olsun kadına ya. Ben akraban falan sandım.
Ama abi son bir aylık maaşını mecbur vermek zorundayız. Vereceğiz yani. Bir ay işe gitmedi kadın. Mecbur vermek zorundayız. Onun da kirası var.
Sen, sa- sadece ablanla mı kalıyorsun?
Çocuğu var. Evet sadece ablam var. Başka kimsemiz yok.
Kaç yaşındasın abla sen?
otuz iki.
otuz iki. Sen?
Ben yirmi dört.
yirmi dört. Böyle olmaz ya. Sana zayıflatmamız lazım seni.
Zayıflıyorum abi işte.
Peki çok düşük kilolara inme hayalin var mı? Çok düşük dediğim yüz yüz yirmi.
Abi şöyle. Ha, ben e, yüz elli kilo böyle e, hayatımı devam ettirebilecek kadar bir kiloya düşsem yeter benim için. Hani dışarı çıkıp eğlenmek falan filan.
Sen ama yemek yemeyi de çok seviyorsun.
Evet abi yani bir de bizim genetiğimiz böyle. Babam, annem. Bak annemle babam orada fotoğraf.
Çekmem
Annene ne kadar benziyorsun ya.
Değil mi?
Ana vallahi. Baya annensin yani, tıpkısının aynısı.
Harbi lan.
Ya bu konularda evet genetik bir bahane değil. Gerçekten bazı insanların genetiği meyilli oluyor.
Evet abi, altı buçuk kilo doğmuşum ben.
Kilo almaya. Bu da sensin değil mi?
Evet.
Bak burada da kilolusun.
Evet, altı buçuk kilo doğmuşum abi.
altı buçuk kilo.
Altı buçuk kilo.
Bak on bir Ekim benim doğum günüm, on iki Ekim annemin. Do- annem demiş ki ya doktor bey bir gün bekleyelim. Doğum günümüz aynı gün olsun. O da demiş ki kesinlikle çocuk çok kilolu. Sezaryenle acilen almamız gerekiyor.
İyi bize bak.
Sezaryenle mı doğdun?
Annemin komple göbeğin altını kesmişler almışlar.
Saat geçti. İyisin.
Ben de sezaryenle doğdum.
Ya ben en çok kiloyu babamı kaybettikten sonra aldım.
Bunu al. Fazla bekletirsen sıkıntı olur.
İnsanlar kötü şeylere yönlenir abi.
Evet.
İyileşmesi lazım buradan.
Ben mesela işte şey hmm, o zamanlar tabii eve geliyorlardı.
Hava alıyor çünkü. Kan basıncı
Hani ben araba da var, babamın arabası. İşte cebime elli lira koyarlardı falan. Kumburgaz'da Burger King var ya.
Evet.
Mesela oraya giderdim abi. Orada oturup yemezdim anneme söylerler diye. Alırdım paketi, arabaya biner, işte yukarı çıkardım
Güzel.
Hı hı.
tepeye.
<laughs>
Orada böyle gizli gizli yiyorum. Böyle gizli bir şey yapmak insanın hoşuna gidiyor yani.
Kesinlikle.
Ha, böyle kötü alışkanlık. Sonra mesela eve geliyordum.
Allah.
Evde de yemek yiyordum ki yemek yediğimi anlamasınlar diye. Mesela fizik tedavici dedi ki ayaklarıma masaj falan yapıyor. İşte ittiriyorum falan böyle.
Evet.
Ee, o da dedi ki bir aya yürürsün dedi.
Çok iyi.
Yani ama her, her gün gelmesi lazım. E bizim de her gün çağıracak şeyimiz yok.
Bir ay her gün gelmesinin maliyeti ne kadar?
otuz bin lira falan abi işte. Günlük bin lira.
Bu fizyoterapistin bir numarası falan var mı?
Var abi.
Ha, anlaştınız siz. Sağlam biri mi? Düzgün biri.
Sağlam düzgün abi geliyor.
Mide ameliyatı olsun.
Fizyoterapist işini hallederiz ya bu arada.
Harbi onu niye acaba önermemişler?
Yani bir aylık şey yaparız onu.
Tamam abi.
Konuşalım.
Tamam. Ben ne pişerse onu yiyordum.
Ne pişiyordu?
Abi annem vefat ettikten sonra biraz daha anne ablam yapamadığı için biraz daha hani ızgara tarzı hep. Yani yağsız tavada köfte işte tavuk.
Ha, belli bir kilo düşme olmuyor. Anladım.
O şekilde.
Bilmiyordum onu.
Bugün mesela <clears throat> ne yedin sabahtan beri?
Bugün sabah bak geç şey on iki gibi kalktım. on ikide işte Esma abla dolma yapmış. Ee, üç tane dolma bir tabak salata yedim. O kadar. Bir de bir kase yoğurt.
Su falan?
Su burada abi, içiyorum sürekli.
Evet.
Sonra haplarım var. Haplarımı kullanıyorum.
Olay zaten şey ya. Kas meselesi dedin ya. Kas kütlesi inşa edersen fazla kilon olsa bile her türlü işi yapabileceğim.
Evet.
Şu an kas kütlen az olduğu için bu haldesin. Kilon oldu.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Şey benim popomda çıban çıktı. Kıl dönmesi.
Hı hı.
İlk üç ay oturamadım. Hep yattım. İşte doktora gittim. Doktor dedi ki orayı kapatmayacağız. Böyle bozuk bir lira kadar abi. Açıldı. Ondan sonra benim hayatım mahvoldu abi. Oturamadım.
He ya, çok
Buraya alev
Mesela buraya bir ufak klima almak istedim.
kötü kıl dönmesi ya.
Abi otuz bin lira falan diyorlar.
Atak vuruyor arada bizim.
Klima da çarpar seni ya. Zaten o...
İşte çarp ama mesela şuraya sıcak üflemesi için falan. Çünkü doğalgazlar sıkıntılı. Ondan sonra öyle yani.
Bu ev sizin mi?
Evet, kendiler.
Abi ev bizim.
Ha iyi bari.
Ama şey e, tapusu yok şeyden. Toprak hisseli.
Sen kilo versen var ya çok yakışıklı olacaksın.
İnşallah abi vereceğim.
Şuradan belli zaten. Şu fotoğraftan belli.
Abi bak bir de yat, yatıyorum ya ondan böyle.
E tabii katlanıyor.
Sür şöyle bak.
Ve on numara.
Şimdi gözlere mözlere baskı yapıyor yanaklar.
Evet.
Yüzün güzel zaten.
Öyle yani. Ben seni de çok seviyorum. Hakan abinin videolarından izliyorum seni.
Allah razı olsun ya. Biz geldik diye mi yorganı bu kadar çektin yoksa böyle mi yatıyorsun?
Yo bazen şey hani açıyorum böyle.
Ha böyle rahatsız hissediyorsan çocuk pişmesin.
Şey, yo yo bir de şey çıkmış e, bu arada. Onu da söyleyeyim. Morlukları vardı.
Ha?
Yemekten dolayı değil onlar. Serum takılıyordu. Sürekli evde tedavi görüyordu.
Evet evet.
İshal olduğu için. O morluklar da ondan kaynaklandı.
Mesela videoda çıkıyordu ya abi morluklar.
Onlar geçti şimdi.
Evet.
Açsana Efe, aç, bir şey olmaz, aç.
Bak hiçbir yerinde morluk yok.
Geçti.
Yok bir şey yok. Sen hani bizden dolayı çekiniyorsan yorganı o kadar çekmene gerek yok.
Yok bu abi yok ya ne çekineceğim. Yok yok çekinmem.
S- sıcaklama çünkü evin sıcaklığı iyi bayağı.
Evet evet.
Klima kap şeyi kapalı.
E, bugün hava çok iyi ya.
Morluk şekerden oluyor da
Evet abi hava güzel.
Camı da açıktı. Şimdi kapalı.
İşte bu havalarda dışarı çıkıp eğlenmek varken ay biz yatıyoruz yani.
serumdan olmuş diyor ama.
Ama inşallah düzeldiğim zaman evin içinde durmam abi. Allah büyük.
Evet, can sıkıcı ya valla.
Aynen öyle abi işte. Bizim de hayatımız böyle.
Düzeleceğiz inşallah ya.
Düzeleceğiz abi. Allah bin büyük. Umudumuzu kaybetmeyeceğiz inşallah.
Konuşurken yoruluyor musun?
Hayır.
Senin bir <clears throat> yüz kilo vermen lazım.
Evet abi.
yüz.
Ama inan ki bir yirmi otuz kilo vermişimdir değil mi abla?
Fazla. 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 Efe'nin arkasına e, ben giremiyordum.
Seni çekebilir mi abla konuşurken?
Olur, çekebilir. Sıkıntı yok.
Sonuçta utanacak bir şey yok yani.
Yok yok yok.
Efe,
Efe, Efe'nin arkasına ben giremiyordum. Çünkü çok daha kiloluydu. Göbek olsun, omuz olsun, surat kısmı olsun, bacaklar olsun. Bayağı bir o yatak zaten aldığımız zaman çocuk sığmıyordu. Hemen hemen şöyle şu kadar bir yer mesafe vardı.
ben oturabiliyorum şu an.
Evet.
Evet.
Orası bir de arka kısmı. Ben arkaya giriyordum mesela çarşafını değiştirirken. Sığmıyordum. Peteğin üstüne çıkıyordum. Şu ansa arkasında rahatlıkla yatabiliyorum bile.
Nerelisin abla sen?
Tokat. Ben Tokatlıyım.
Aa.
Öyle yani.
Adil var ya nasıl seviniyordur şu an.
Esma ablamız bir tane.
TikTok sayesinde tanıştık Efe'yle.
Neresinden lan?
Evet.
Bugüne kadar da geldik. Bakalım. Bundan sonrası da inşallah iyiye gidiyor.
O da ablam.
İyi gidecek.
Benim hemşerim sandım o yüzden sordum. Ben de Yoz, Yozgatlıyım ben de.
Nerelisin? Orada yakın. Eniştem Yozgatlı.
Yak, yakın. Evet yakın.
Evet, bu da bu da ablası Simgoş'umuz.
Merhaba.
Simgoş yapamadığı için ben de ona destek çıkıyorum. Yapacak bir şey yok. Yani doğurmakla anne olunmuyor. Keşke herkes doğurduğuna çocuğuna
Aynen öyle.
Ya.
annelik yapabilse.
Evet.
Benim de iki tane oğlum var mesela. Biri yirmi altı yaşında, biri yirmi dört yaşında. Evde tek kalıyor Esenyurt'ta. Anne dedi sen git Efecan'a bak dedi, o önemli şu an dedi bizim için dedi. Ben kendimi bir şekilde idare ediyorum. O şekil geldim. Eşim de cezaevinde bu arada benim. İçeride yatıyor. O yüzden benim için de iyi oldu. Sabah ona Efe'ye de söyledim. Siz dedim kimsesiz kalmadınız, ben de kimsesiz. Yani birbirimize can olduk.
Evet.
Öyle geçinip gidiyoruz beraber bakalım. Ama evet inşallah.
İnşallah kısa sürecek ama.
Eşin ne zaman çıkacak?
Eşim beş sene vermişler, bir buçuk sene de diyorlar ama af çıkarsa da büyük bir ihtimal çıkacakmış herhalde. O da belli değil.
Af mı var lan gündemde?
Yani benim eşim de zaten M S hastası. Eşim istedi Efe'ye bakmamı özellikle. M S hastası olduğu için. İhtiyacı oldu dedi. İhtiyacı var zaten annesi. Ben sürekli takip ediyordum. Annesi varken de yazıyordum. Efe'ye gelmek istiyordum ama ben annesiz büyüdüğüm için Efe kabul etmiyordu. Hiç dönüş vermiyordu.
Abi kime güveneceksin ki?
Sen de haklısın.
Dedim ya. Dedim yani sonuçta ben bu çocuğa ulaşacağım. Ulaşmam da gerekiyor. Ben Koç burcuyum, biraz inadım. Ona ulaşmam gerekiyor, yanında olmam gerekiyor. O annesini ağladığı için. Çünkü ben de annemi on üç yaşında kaybettim, hiç görmedim. on üç yaşında annemi kaybettim. Ben evlendim on üç yaşında. Bu bırakmayacağım dedim. O şekilde de yapıştım Efe'ye, bırakmıyorum vallahi.
Vay be.
Ama sadece o değil ki abi.
İnatlaştık.
Mesela ablamın yapamadığı temizlik işlerini yapıyor. Yani ne diyeyim, çok bizim için paha biçilemez yani.
Gerçekten öyle ya. Vallahi.
O şekilde abi işte.
Bu Efe için değil. Herhangi bir başkası da olsa ben yine yapardım. Ben on sene huzur evinde çalıştım. Ücretsiz yaşlı bakımı yaptım.
Gece burada mı kalıyorsun peki, gidiyor musun?
Gece gündüz hep buradayım. yirmi dört saat.
Allah helal olsun.
Gidersem oğlumun yanına bir saat iki saat gidiyorum.
Vallahi.
Geri Efe'nin yanına geliyorum.
Vay be.
Allah razı olsun Allah vallahi. Hakkını vermez.
Cümlemizden inşallah.
Vallahi ödenmez abi, yemin ederim.
Efe'ye söyledim ben zaten, benim hakkımı bir şartla öder. Ne zaman ayağa kalktı yürüdü, ben aldı yemeğe götürdü, o zaman ben helal ederim hakkımı.
Yani bu lafın üstüne sen artık bu iki bin yirmi beş yılında bir ayaklanman lazım.
İnşallah.
Bence de.
Ayaklanacağım abi inşallah, Allah büyük.
Ama Efe daha öncesi mesela hastaneden getirdik, hastanede yattığı zaman çok kötüydü. Ben dedim ki yani bu çocuk adam edersek ne mutlu bize yani. O derece kötüydü çünkü. Ya çocuk maşallah bomba gibi oldu, bizi de geçti. Hızla ilerliyor çok şükür.
İnşallah ya bakalım.
Bakalım bundan sonra.
Güzel vallahi.
İnşallah abi, vallahi tertemiz bakılıyorum. İnşallah bu hani çabanın karşılığını verebilirim ya.
Vereceksin, vermek zorundasın.
Aynen öyle.
Bence de.
Çabalayacaksın.
Bence de.
Biraz
Ayaklarımda güç varmış, fizyoterapist öyle dedi.
Ayaklarını kaldırıyor, kendi sporunu yapabiliyor. Bu sadece yere de basıyor. Sadece üstüne kalkamıyor. O biraz psikolojik olarak büyük bir ihtimal, ben öyle tahmin ediyorum.
Abi bir de şey oldu. Şimdi <laughs> e, rahmetli annem Ee, tuvalete gidip geliyordu. Abi tuvalette bir düştü. Ondan sonra bir daha iflah olmadı. Yani oradan o da kalkamadı. Yok dedi kalkamıyorum falan filan. O benim aklımda biraz şey kaldı. Hani pis- psikolojik olarak.
Travma.
Ha aynen. Ben de kalkamazsam diye çok hani
Korkutma beni.
Ha.
düşersem hani bir şey olur diye çok korkuyorum.
Korkuyorsun.
Senin burnun ama çok kilona göre çok küçük ya. Onu diyeceğim sabahtan beri.
Burnum evet abi herkes yaptırdım mı diyor. Yok yaptırmadım ben. İnan Allah olsun ki bu seneye kadar hayatımda bir kere serum yedim. O da sekiz sene önce.
Burnun çok absürt küçük yani. Enteresan.
Yüzüme göre değil mi? Bir de şey güzel yani.
Evet. Güzel güzel. Yani bu
Bir tek burnum abi işte.
onu bilemezsin. Kilo kilolar gittikten sonra şekillenecek zaten surat.
Aynen öyle abi işte. Şu anda burada tek bu telefonum var. Başka şey yok. Biraz da canım sıkılıyor tabii.
Normal sohbet var harbiden, duygusallık verdi yine bak.
iPhone kaç?
iPhone on beş Pro Max abi.
Oo, sen de en iyisiyle takılıyorsun. Ben
Abi ama yayın yapıyorum ya.
en iyi telefonu kullanıyorsun. Ben on üç kullanıyorum valla. Yetiyor. Hepsi hemen hemen aynı zaten. Benzer.
Aynen öyle abi işte. Ya benim de bir masrafım olmadığı için abi bu dönemlerde. Mesela şey, hani annem öldükten sonra bizim tek masrafımız yemek masrafı. Bir de faturalardı. Hani bir masrafım yoktu. Hep biriktirdim, hep biriktirdim. İşte bu zamanlara gel geldi ama hazıra daha dayanmıyor. Yani bitiyor bir şekilde. Ben de o zamanlar işte masrafım olmadığı için telefona yatırım yapmış gibi bir şey oldum.
Bunda video mu çekeyim, fotoğraf mı çekeyim?
Fotoğraf.
Sen video çek, ben fotoğraf çekeyim istersen.
Hallettim abla, hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Evet, ev kira değil harbiden. O da olsa büyük problem.
Şu hafif çıktı ama gene iyi.
Kilo evet sıkıntı ya.
Efe hiç çıkmamış ya.
Yani savunulacak harbi bir tarafı yok.
Bence şuradan çek. Çok arkada kalmış yani.
Tamam.
Bak
Evet.
Ya biri çevre ya biri çevrenizde varsa kiloluysa bence uyarmanız gerekiyor.
ben çekeyim. Senin elinde şey
Hani yok işte kilolu işte o ne yapsın ne etsin, e, bırakın kendi haline yesin falan, öyle olmaması lazım abi. Ya bak ben de kiloluyum ama sağlıksal problemin her şeyini çekiyorsun. Yani şeker olsun, o olsun bu olsun bir yerden vuruyor yani.
Harbi çok zor.
Evet. Ya ben de mesela karaciğer yağlanması var mesela yani. Daha şeyden. Hani biraz genetik yatkınlık da var büyük ihtimalle. Bazılarında işte böyle yatkınlığı çok fazla oluyor. Dikkat, sıkıntı yani hocam.
var.
Kamerayı koy istersen.
Kilolu olmak iyi bir şey değil.
Ha, evet.
Koydum. Şu an güzel oldu ya. İyi mi?
Aynen bu güzel. Biz yavaştan Müsaade isteyelim.
Tamam abi, eyvallah. Geldiğin için çok sağ ol.
Ne demek?
Efe,
Ama değişeceksin.
Al.
fizyoterapistin numarasını da ver
İnşallah abi.
Tek şansın bu.
istiyorsan.
Aynen öyle abi. Değişeceğiz, hiç merak etme.
Başka şansın yok. Böyle düşünürsen zaten kaçışın da yok.
Aynen öyle. Vallahi öyle.
Biraz acı çekeceksin sadece.
Acı ve azim lazım işte.
Evet.
Abi zayıflamasını tavsiye ettiklerini buna sövüyor, e, buna sövüyordu size ne diye. Ama şimdi şöyle bir şey var. Furmancığım teşekkür ederim bu arada. E, tabii ki de tavsiye edersin, e, okey de. Şimdi bu bilmiyorum tam olarak yayınlarını bu arada. Sadece psikolojik şey olarak konuşuyorum. E, adamın yayında sürekli olarak kilo ver, kilo ver, kilo ver, kilo ver, şunu yap, bunu yap falan derse zaten sürekli bak sürekli olarak dersen bunu herkes sinirlenir bu arada. Hani bunu bana karşı yapsan, diğerine karşı yapsan da aynı problem. Ya da ya da insanların ne yaşadığını bilmediğimiz için genel olarak belki o harbiden dedi ya mesela ben o-
Tabii ki canım.
Değişmiştir belki çocuk yani.
aynen ben ondan sonra kendimi yemeğe verdim diyor. Bizim insanımız genel olarak yani bir şeyleri düşünmeden yorum yapıyor hep. Bu sadece bu olay için de değil. Ya da olayın arka tarafını bilmeden de ya da karşı tarafı dinlemeden de bir yorum yapıyor yani. Onu çözebilirsek zaten bir problem kalmaz.
Destekçim var.
Aynen
Zorbalama gibi yapılmaması lazım harbiden yani. Bak açık söyleyelim. Hani biz bizde de Ayberk mesela kilo şu an var. Biz Ayberk'e e, şakayla karışık yapıyorduk ama Ayberk'e kilo ver derken ciddi bir şekilde Ayberk işte kilo vermezse bize on bin lira para ver diyorduk. Yani on bin lirasını aldık mı Ayberk? Yok almadık. Yani Ayberk belki onu görüp şey yaptı mesela. Bir zaman kilo verdi. Ayberk de belli bir kiloya kadar indi mesela. Değil mi Ayberk? Sen daha kiloluydun.
Tabii canım iki yüzlerde falandım ben. yüz yetmiş beşlere kadar inmiştim.
Aynen. Şu an bir daha tekrardan başlıyor yani.
öyle.
En büyük destekçi.
Esma ablam Allah razı olsun hep yanımızda. Ee, diğer abilerimiz de olsun yanımızdalar. İnşallah.
Fizyoterapistin numarasını attın.
Attım abi.
Tamam. Mesela futbolcular sakatlanıyor ya.
Evet.
Onlar sakatlanır sakatlanmaz ertesi gün hemen başlıyorlar fizik tedaviye. Aynı muhabbet.
Evet. Aynen öyle abi. Çünkü onlar da yatarsa kondisyonları gidecek.
Ay.
Evet. Hemen tembelleşmeye meyilli yani vücut.
Aynen öyle.
Var mı başka bir isteğin?
Şimdilik yok abi. Teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Hakkını helal et.
Sen helal et abi. Teşekkür ederim.
Şu düşecek gibi duruyor. Alayım mı?
Yok yok al, bu sıkışıyor buraya, sorun yok.
Tamam. Hiç su içmedin geldiğimden beri bence.
İçeceğim abi şimdi ilaçlarımla beraber.
Sen doğruluyorsun değil mi bazen? Hep yatmıyorsun. Böyle şey oturuyorsun. Şuraya yaslanıyor musun?
Yok ya, oraya kadar çıkamıyorum.
Yardımla çıkıyorsun ama.
Yo, yardımla değil.
Yok şey poposu yara olduğu için normalde aşağı oturuyor,
Ha, tamam.
Hı hı.
yatağa ayaklarını yere koyuyor, masada yemek yiyor.
Anladım.
Hı hı.
Ama şu an poposu yara olduğu için ishalden dolayı oturamıyor.
İshalden dolayı o hap ishal yapıyor beni. Yağ akıttığım için.
Öyle yani.
Anladım. Ama
Yoksa böyle falan kendim kalkıyorum, hareket ediyorum.
evet.
Bak kalkınca ne yakışıklı oluyor.
Evet.
<laughs> Değil mi?
Suratım yapışıyor ya abla.
Hayır.
Ondan böyle şey gibi.
Yapışma değil. Bak kalktığın zaman gerçekten bu kilo iniyor. Sen yattığın için yaygınlaşıyor.
Evet evet.
Öyle daha güzel. Bir kaldır kafana bak. Bak.
Evet, direkt düzeliyor zaten.
Evet.
İçinde kıyafet var mı şu anda?
Yok.
Bunu da merak ettiğim için sordum. Yanlış anlama.
Açayım abi. <laughs> Yok ya.
İnsan bazen merak ediyor böyle şeyler. Değişik
Testo
Yok abi vallahi hiç
muhabbet.
aç diyecekti ben korktum amına.
yok. O yüzden dedim ya. Sen ilk geldiğinde pansuman oluyorum abi dedim.
Hı hı.
O yüzden. Çünkü abi giysen bu sefer daha çok terleyeceğim.
Evet.
O yüzden ya yabancı değiller zaten ablamla ablam.
Vantilatöre dikkat. Abla Sarelle için teşekkürler.
Afiyet olsun.
Yolda şey yapacağım. Bizim de yolumuz çok uzun.
Nereye gidiyorsun abi?
İzmit'e.
Oo.
Bize müsaade abla.
Eyvallah abi. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Sağ olun geldiğiniz için.
Bir şey unuttuk mu?
Yok. Yok. Yapabileceğimiz bir şey varsa sizin için.
Teşekkür ederiz abla.
İsterseniz e, yemek hazırlıyoruz. Yemek yiyin öyle gidin.
Gelmeden önce yedik. Hatta
Sarma var. Yerseniz biber dolmaz.
o kadar şeyim ki, fullüm ki şu anda.
Tamam.
Ayıptır söylemesi, kuzu yedik. Hatta yediğim yerden de kuzu aldım sana şey.
Eyvallah abi. Allah razı olsun.
Akşam yemeğini Efe'ye kuzu olarak vereceğim.
Aynen. Onu bir ısıtırsın abla, on numara olur zaten.
Tamam, ödül olarak.
Hadi görüşürüz.
Abi görüşürüz. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi bakalım.
İçeceğini sen de al. Ama bunu
Üzdü. Bu video full üzdü. Sonra Mertcan'ın videosu geliyor amına koyayım. Trabzon'da iki gün. Bir gün mü ne ya? Neyse. Yani arkadaşlar.
Sağlıklı olun.
Sağlık. Her şeyin başı sağlık diyoruz ya işte yani. Kapattım bunu da. Oyun geçelim ya. Hadi bakalım.